I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Bismillah. Şimdi baba tık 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 oynayıp gitmemiz lazım. İlk buradan başlayacağım. Maviden başlayıp yürüyeceğim baba direkt. Lan totem mi attılar? Beyler gerek var mıydı ya? Öf. Var da taydı. Keşke. Neyse yapacak bir şey yok. Tamam, hızlı hızlı ormana döneceğiz baba. İlk iş orman dönmek. Tık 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 tık. Seri halde. Yani şuraya kadar getirebilirim. Ormanda çizgiler var. Canavar nereye kadar gelebilir diye. Dikkat etmeyen varsa bilgiyi vermiş olayım. Hemen kayıyoruz duvardan. Tık tık tık. Bak böyle bir çizgi var. Diyor ki oyun buraya kadar getir, can yenilemezler. Tık, onu da kestik. Mavimi almış mı? Redimi almamış. Güzel. Oy. Reli kestiler bir de. Yaptılar lan onu. X flash varsa onu atacağını tahmin etmesi lazımdı. Falan filan. Onunu. Bu kadar. Samira mı demişti iyi oyna. Zart zurt falan. Kanka oraya girersek alırlar bizi ya. Karışamayız ki, skill'lerim falan yoktu. Sorry bro. Yapamazdık bir şey. Hemen hemen şurada bir takas. Yük toplamak için. Şuna. Şuna. Tamam ben gidiyorum. Keser miyiz bunları? Keseriz herhalde. Temim yoktu kazanırdık be. Temim olsa ortasındayım. Güzel. Al. Oradan direkt şöyle git baba. Tarayıcı marayıcı. Tamam, bitkinliği yok. Bot. Ejder var. Geri düşmemeye çalışın. Çok iyi. Çok oy oy oy. Çok tatlı combo ama geri çıkmanız lazım. Anam ki. Hadi Samira. Sen çok iyisin. Nice man. Nice man. Şimdi bir şuraya girip bir şeyleri deneyebiliriz. Bunları alırsak.
Ya oğlum yanlış düştüm ya. Kanka kusura bakma ya. Hiç düşündüğüm şeyi yapamadım. Dehşet komboluyorlar. Esat kardeş biraz daha dikkatli. Tamamdır. Bro eyvallah. Diyoruz. Kata gelmez. Büyük alırım diye düşündüm. Ama işte bak öyle fazla zorlamaya gerek yok. İtem alacağım. Red alıyorum. Oradan bota geliyorum. Ejder alıyoruz. Plan bu şimdilik. Ama yoklar yani. Ejderi. Bunlar ejder değil mi lan? Yok değil. Help me. Kim? Burada savaş yaparız. Gelirlerse. Tamam. Dönecek. Tamam. Tamam. Çık. Baba çık çık çık. Dönüşüm hazır baba. Şimdi güçlüyüz işte. Oyalanmayın baba orada. Jarvan ölü. Hemen şuradan bir ormanına gir. Lük gibi. Kaç vuruyor? Çarp 900 vuruyor. Bunu alırsak. Oo, Jarvan yukarıda gördük. Aşağıda pardon. EQ falan atmış hatta. Oradan onu. Bir de bunu keseriz. Tamam. Güzel. Onu yapmasam belki adam şeyi alamayacaktı. Kuleyi alamayacaktı. Ay, kalkan alacak güzelce. Ben güçlüyümdür ya herhalde. Kanka, kanka ne yapıyorsunuz? Yapamaz ki. Sıkıntı yok. Oraya daha giremezler. Belki alamete gitmişlerdir. 2150 gold. Ben nasıl kaçırdım onu ya? Aşırı intledim.
Çok iyi. <laughs> Tövbe. Ay ananı avradına. Güçlüyüm diyordum ama o kadar güçlü değilmişim. Millet de güçlenmiş. Buraya mı geliyorlar? Bir kez. Burada ormanı var mı? Yok. Burada var mı? Var. Ben tık tık. Bakıyoruz Jarvan nereye kayacak? Gözükmedi. Buraya gitmek. Bitti mi? Bitmiş. Güçlüyüz ya. Bayağı güçlüyüz şu an. Ne gerek var? Nerede fight yapıyor? Güçlü olmasa takım yemiştik. Bak güçlü olmamıza rağmen elemanlar öyle böyle kaçtı gitti. Kuşatın babacım. Direkt. Alistar. Çarpı adama mı attım? Ay, ananı avradına. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Jarvan bot farkı deme be yavrum ya. Baba. Yani boşuna zorluyorlar. Hani kastılar ya. Kastılar ya, trollemeye başladılar. Kanka kesemezsin zaten de. Senden çok veriyor. Bot defeats hard. Ay ay.
Ananı bacını minyon gibi. Puh! Allah belanı. Alistar'ı da keseriz dedik ama bak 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 bak. Üf. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu kadar güçlü olmasak, böyle oynasak kaybetmiştik oyunu. Haberiniz olsun. Yani güçlüyüz diye şu an dert etmiyoruz. Bir üst üste 4 kanka yani 10 hit kuleden alıp 1 milyon vuruşuna öldüm. Aynı değil. Salak salak konuşuyor işte. Ya gel işte babacığım, gel alalım hemen bitirelim ya. Red yenile gel. Şunu alalım babacığım. Oyun ya, ben paso sadece farm yapıyorum ki. Hani bitirsinler. GG. Çok güzel oyun. Oy.